Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan ile Donanma Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulundu. PİRİREİS Denizaltısı'nın deniz denemelerine Aralık 2022'de başlanmıştı. Denizaltının kısa süre içinde teslim edilmesi ve ardından TCG Hızır Reis'in denizaltısına odaklanılması bekleniyor. İnceleme ve denetlemeleri sırasında, sessiz ve derinden, parolasıyla görev yapan Denizaltı Filosu Komutanlığı'na da giden Akar, yeni tip denizaltı projesi kapsamında yapımı devam eden, Reis sınıfı denizaltılardan Piri Reis'te incelemelerde bulundu. 3 Ocak itibarıyla deniz kabul testlerine başlayan Piri Reis'in üst güvertesine gelişinde denizcilik geleneklerine uygun olarak, Silistre adı verilen denizci düdüğü çalınarak karşılanan Bakan Akar, personeli selamlamasının ardından denizaltıya indi. Denizaltı komutanından devam eden deniz kabul testleri ve faaliyetlere ilişkin bilgi alan Bakan Akar, denizaltı personeli ile bir araya geldi. Yeni denizaltının hayırlı olması temennisinde bulunan Bakan Akar, önümüzdeki dönemde önemli, kapsamlı görevler sizleri bekliyor. Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta hak ve menfaatlerimizi koruma ve kollama konusunda geri adım atmamız söz konusu olamaz. Haklarımızı çiğnetmedik, çiğnetmeyeceğiz, diye konuştu. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında yapımı devam eden Reis sınıfı denizaltılar, batarya teknolojisi, yüksek dayanıklılık ve kompakt dizaynı ile dikkat çekiyor. Düşük gemi gürültü seviyesi, modern sensör, silah ve savaş yönetim sistemine sahip bu denizaltılara Akya yeni nesil ağır sınıf torpidoları ve atmaca gemisavar füzelerinin de entegrasyonu planlanıyor.